Evet, merhabalar değerli dostlar. Yeni bölümle yine karşınızdayım. Evet, birdenbire bir Reha Muhtar çıkışıyla karşılaştık. Reha Muhtar biliyorsunuz yıllar öncesinin, yani 40 yıl evvelinin, 30 yıl evvelinin acayip popüler gazetecilerinden, bir sürü de para kazandı. Daha sonra Deniz Uğur'la işte evlendi mi, evlenmedi mi bilmiyorum. Neyse, iki tane çocukları oldu. Ve o çocuklar üzerinden yıllardır böyle bir savaş falan. Bundan önce Reha Muhtar işte evinde düştü falan, geçen yıl öyle bir şeyler oldu. Orada ayrı bir kavga koptu derken bunların çocuklarının velayetleri var. Daha 16 yaşında mı ne çocuklar. Neyse işte 2 gün önce davada sonuçlandı. Velayetler anneye verildi. İşte o da ben elimden gelen her şeyi yaptım dedi. Özel okullarda okuttum falan filan. Yani yapacak bir şey yok. Bunlar kendi aralarındaki mevzular. Hani gündemde olduğu için söylüyorum. Bayağı bir tartışmalı, kavgalı, şuylu buylu falan filan. Neyse, biz Reha Muhtar'ı nerede gördük dün? Türk Hava Yolları'nla uçuş gerçekleştirecek ve havalimanına gidiyor. Muhtemelen CIP'den geçiyor buradan. Ve CIP'den veya herhangi bir yerden geçerken biliyorsunuz eşyalarınızı X-ray cihazına koyarsınız. Böyle bir güvenlikten geçme kabini vardır böyle. Ters U gibi biliyorsunuz hepiniz. Ve oradan geçerken de üzerinizde ceket varsa çıkarırsınız, saat varsa çıkarırsınız ve telefonu da yan tarafa bırakarak öyle geçmeniz lazım. X-ray cihazına gelirken Reha Bey, beyefendi telefonla konuşuyormuş ve telefonla geçmeye kalkmış. Güvenlik oradaki bayan da uyarıyor. Diyor ki telefonunuzu bırakın tekrar geçin. Bu bir sinirleniyor, bu bir sinirleniyor, bir sinirleniyor. Diyor ki vay efendim diyor, işte diyor siz diyor bu zalimliği kimden öğrendiniz diyor. Şöyle de böyle de böyle bir sinirleniyor, bir sinirleniyor. İzlemişsinizdir siz onu. Bakın. Telefonla konuşmaya devam ediyorum, gelmiyorum diyor bir de. Oradaki bakın
Annenizden mi öğrendiniz? Babanızdan mı öğrendiniz? Show Haber'den mi öğrendiniz? Bu zulmü nereden öğrendiniz?
şimdi bunun zulümle ne alakası var? Şimdi bu hareketi, bakın bu hareketi, şimdi bu görüntülerin üzerinde bir takım ibareler olduğu için buradan yayınlamadım. Hemen tak diye telif giriyorlar. Neyse, şimdi bunun zulümü nerede? Bütün dünyadaki bir kural bu. Bütün dünyadaki hava yollarında İstenen bir şey. Ben bu kadar ülkeye gittim. Adını unuttum, sanını unuttum artık gittiğim Avrupa, Amerika, Mısır'ından tut Zanzibar'a kadar gittim ya. Avustralya'ya kadar gittim. Sen bunu sen değil, herkes yapmak zorunda. Ve bu sana zulüm gelebilir ama bu bir güvenlik gerekçesi. Ve insanlara bağırıyor, oradaki görevlilere kabalık yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Neyse, sonuç itibariyle Türk Hava Yolları kara listeye aldı Reha Muhtar'ı. Yani Reha Muhtar artık bilmem kaç sene, biliyorsunuz böyle uçakta olay çıkaranlar, bu tip hareketlerde bulunduranlar ne yapılıyor? Hava yolları, sadece Türk Hava Yolları bunu yapmıyor. Dünyadaki tüm hava yolları, hava yolu şirketleri kara listeye alıyor. Yani size bir daha bilet satmıyorlar. Ha bu ne kadar süre olur? Mesela uçakta alkol alıp orada insanları rahatsız ediyorsanız bu aynı şekilde, bu şekilde kara listeye alınıyor ve Reha Muhtar da kara listeye alınıyor. Kara listeye alınmasıyla alakalı bir açıklama yapmadı. Fakat şu hadsizlik, şu ego, şu kibir, şu kendini bilmezlik, insanlara orada bağırmalar, çağırmalar. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Yani telefonu sen o yan tarafa bırak. Hatta ben AVM'lerde de öyledir. Telefonu yan tarafa bırakın derler. Ben mesela konuşurken bir dakika bekle derim. Telefonu bırakırım, geçerim, alırım, konuşmaya devam ederim. Yani insanlık hali. Bizler çok yoğun insanlarız. O anda birisiyle telefonla konuşuyor olabiliriz. Ya da ben cihaza koyarım daha çok telefonumu. Derim ki telefonu cihaza koyuyorum. Bekle 2 dakika bekle derim. Telefon cihazdan geçer falan, çıkar öyle alırım. Ya da kapatırım. Anlatabiliyor muyum? Yani telefonla konuşması burada konu değil. O telefonla konuşarak o kabinin oradan geçmeye çalışması ve kendisi kibarca uyarılınca kalkıp böyle kaba bir şekilde yok oradan geçmeyeceğim, sonra insanların girmediği yerlerin oradan girmek falan filan böyle bir şeyler söylüyorlar. Yani gerçekten çok kibirli, ukala, kendini beğenmiş, hoş Reha Muhtar mı kaldı? Reha Muhtar mı kaldı? Ve Reha Muhtar yazdığınızda arkasından da çok canları yaktı o zamanki yaptığı haberlerle. Çok canları yaktı, şöyle oldu, böyle oldu diye arkasından bir sürü konuşanlar da var. Bir sürü şey iddia edenler de var. Haberler üzerinden insanların canlarını yaktı diyenler de var. Bunu iddia edenler de var. Ha Boğaz'da yalısı var. Gerçekten çok zengin. Allah her şeyin hayırlısını versin. Allah daha da çok versin. Gözümüz yok. Ama işte bence mutsuz. Reha Muhtar mutsuz bir adam. Mutsuz. Ve bu mutsuzluğunu da etrafa böyle öyle böyle ukalalıkla, kibirlikle adeta etrafa saldırarak bu mutsuzluğunu yansıtıyor diye insanın aklına gelmiyor değil. Yani sen, yani Reha Muhtar mı kaldı? Ha kim olursan ol. Bak ben o kadar Allah için. Bak bir sabah karşılaştım. Sıla, işte Mabel Matiz. Bak bunlarla aynı sabah bir de Simge, bak üçüyle aynı anda ben de CIP'den giriyorum. Çok uçuş yaptığım için öyle bir hakkım var. Giriyorum, yemin ediyorum bu kadar eleştirdiğim insanlar bunlar. Sessiz, sedasız, her şeyini bütün kurallarına uygun ve dış hatlarsa iki kere geçersiniz X-ray'den. Hiç seslerini çıkartmadan Allah için şimdi bütün kurallara uyup aynen koyup hepimiz sessiz sedasız geçtik. Sen kimsin? Ne ayrıcalığın var da telefonla konuşurken o kabinden geçeceksin ve sana güvenlik, bir de sen orada emsal teşkil edersin. Birine müsaade ettikleri zaman öbürüne müsaade ettiniz zaten, bana ne, ben de geç. Orada olay çıkar. Fakat dedim ya, kibir kibir kibir. Sen bu hareketi nereye geleceğim? Sen bu hareketi yurt dışında yapacaksın. Zaten yapmıyorlar, merak etmeyin. Sıkar. Yapmıyorlar. Yurt dışında sen oradaki güvenlik görevlisine şu yaptığının %1'ini yapacaktın. Ters kelepçe, kendini cezaevinde bulursun. Sonra ayıkla pirincin taşını. Ama bunlar Türkiye'deki güvenlik görevlilerini, Türkiye'deki polisleri böyle o kadar böyle ülkelerindeki polisleri ya da güvenlik görevlileri böyle her şeyi söyleyecekler falan, o sokak eylemlerinde de polis bunlara dokunmayacak. Türk polisi ne kadar merhametli ve ne kadar özverili. Şimdi bunu buraya nereye bağlayacağım? Bir tane bayan İngiltere'ye gidiyor. <clears throat> Gezmeye gidiyor sanıyorum. Orada ne oluyorsa, yolda ne oluyorsa değerli dostlar, polis buna böyle yapıyor. Bir bayan polis, bir de İngiliz bir polis. Bunu yapıyor. Şimdi size o görüntüyü izleteceğim. İzleyin. Yükleme yapılırken bir telif çıkmaz umarım. Çıkarsa <laughs> yapamayacağız demektir. O yüzden kusura bakmazsınız ama muhtemelen telif çıkmayacaktır. Bir izleyin, sonra birlikteyiz.
No, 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 no. Yes. She's gonna leave. You didn't do it like. You are under arrest. Bir şey diyeceğim. Bana böyle davranma hakkı var mı? Hayır, bu normal mi yaptığı şey? Ben mikrop muyum? Ama bana böyle yapması normal değil ki. Ben bir şey yapmadım. Suç değilim. Cinayet işledim ya.
Şimdi sadece polisle tartışıyor. Polisteki tavır nasıl? Sonra polisin diğeri Türk çıkınca Türkiye ben mikrop muyum duydunuz? Bunu böyle yapabilir mi bana falan. Bak o polis tabii öbür polis, tamam mı? Konu ciddileşince Türk'ten yardımcı olmasını istiyor. Bak yani şunu söyleyeyim size.
Siz yurt dışında polise Reha Muhtar veya bu bayan gibi böyle bir dayılanacaksınız. Birazcık. Bak yemin ediyorum sen Türk müsün? Ha, kendi vatandaşına da aynısını yapıyorlar. Sadece yabancılara değil. O yüzden de siz batıya gittiğiniz zaman, Amerika'ya gittiğiniz zaman oradaki insanları ne zannediyorsunuz? Yani hayır. Öyle bir kurallara uyuyorlar ki, öyle bir kurallara uyuyorlar ki o yüzden başları belaya girmiyor. Türkiye'deki polisin sabrı, Türkiye'deki polisin nezaketi hiçbirinde yok. Hiçbirinde yok. Ama hala bizim polisimizi beğenmiyorlar. Ama bunların hepsi var ya, yurt dışına gittiğinde nasıllar biliyor musunuz? Süt dökmüş kedi gibiler. Süt dökmüş kedi gibiler. Reha Muhtar da değil mi? Reha Muhtar mı kaldı be? Reha Muhtar mı kaldı? Hem haberci olarak kalmadı hem de kendi yaşadıklarıyla, yani böyle magazin boyutunda bile değil yaşadıkları. Ha, yaşamasaydı iyiydi. Ortada çocuklar var ama kardeşim sen kime böbürleniyorsun? Öbürü de gitmiş İngiliz polisine kafa tutuyor. Sen o Türk polis araya girmese, bu kavga devam etse görürdü bak kendini nerede bulacağını. Öyle bir durum, evet. Değişik değişik şeylerle uğraşıyorsunuz. Efendim biliyorsunuz bu Cadılar Bayramı olayı enteresan bir şekilde ülkemizde deli gibi kutlanıyor. <laughs> Çok enteresan. Fakat daha enteresan bir şey oldu. Bir tane enteresan, bir tane de üzücü bir olay oldu. Eskişehir'de Cadılar Bayramı'nı kutlayanlar efendim bira şişelerinin kasalarıyla haç, istavroz yani. Evet. Haç, istavroz. Yapmışlar. Kocaman bir de, kocaman böyle. İnsan boyundan daha yüksek. Hani neye akıl etmişler? Bir de diyorlar ya Araplaşıyoruz. Valla ülkenin Araplaştığı falan yok. Hani bu Araplar geldi gitti falan diyorlar. Araplaşmıyor ülke de neleşiyor ona da siz karar verin yani. Kimin aklına gelir ya? Bira şişeleri kasalarından haç işareti yapmak, istavroz yapmak yani işareti yapmak. Diğer tarafta Ayın Biri Kilisesi adı takılmış bir kilise var. Hemen onun gerçek adını da söyleyeyim size. Ayın Biri Kilisesi.
Aslında Ayın Biri Kilisesi İstanbul'da bir kilise. Gerçek adı bir Rum Ortodoks Kilisesi. <clears throat> Hemen gerçek adını söyleyeyim. Asıl adı Vefa Aya Kiryaki Kilisesi. Fakat Ayın Biri Kilisesi olarak kalmış. Çünkü her ayın birinde metrelerce kuyruk oluyor efendim. Bu <laughs> kilisede dilek dilemek isteyenler için. Şimdi görüntüleri izleyin. Hem o haç görüntüsünü izleyin. Neler yapmış. Büyük bir sanat eseri, bir haç işareti. Muazzam bir mimari, muhteşem bir mimari. 7 mesela dünyanın 7 harikası arasına girebilecek boyutta bir eser olmuş. Cadılar Bayramı yanında haç. Onu izleyin. Hem de şu kilisedeki kuyruğu bir izleyin. Buradayım efendim. Gördünüz değil mi? Hadi haç yapanların diyelim böyle. Abi o kuyruktaki insanlar sesi duyar gibiyim. Ben ses keserek verdim. Başkasının sesi olduğu için. Fakat şöyle bir olay var. Diyor ki o seste, bu kadar kuyruğu bekleyip benim dileğim olmazsa yakarım bu <laughs> kiliseyi diyor. Ses, dış ses. Ben ama sessiz vermek zorunda kaldım. Şimdi <clears throat> o kalabalık, yani herkesin dini kendine ama muhtemelen çoğunluğu Müslüman. Herhalde %95'i bence en az Müslümandır. Acaba camiye gidip, bizden öyle hani yok kapıda onu yap bunu yap dilek olmaz ama bu insanlar acaba kaç defa veya kaç, kaç tanesi bir camiye gidip 2 rekat önce şükür namazı kılıp sonra hacet namazı kılıp Cenab-ı Allah'tan niyaz etmiş, yani istemiş, Allah'ım şöyle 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 şöyle. Çok merak ediyorum. Keşke en son haberdeki arkadaşlara söyleyeyim ben ya. Ayın birinde gitsinler bu kilisenin önüne. En son ne zaman camiye gitti sorusunu sorsunlar. Süper bir şey. Yani kendilerince orada bir şeyler yapıyorlar. Fakat kuyruğu gördünüz arkadaş. Kuyruğu gördünüz. O kuyruk kaç kuyruktaki insanlar acaba kaçta kaçı Soru soruyorum. Gitmiştir camiye, özellikle abdest alıp uygun bir şekilde ibadetini yapıp Allah'tan dilemiştir. Ben mesela bir şey istiyorsam iki rekat şükür namazı, iki rekat hacet namazı kılıp sonra Allah'tan isterim, dua ederim. Bunlar da böyle biliyorsunuz işte Oruç Baba vardır, oraya giderler işte Ramazan'ın ilk günü. Değişik değişik, bizim her zaman şöyle deriz yani Cenab-ı Allah'tan başka kimseden hiçbir şey isteyemeyiz. Türbelere gidip böyle dilek dileyenler falan yani. Hani bunlar da garip. Sadece Allah'tan isteyeceğim ve her yerde, ama madem ki bir ibadethaneye gideceğim. Yani en son bak buraya da git. Yani ben gitmem de hadi gidiyor. Fakat şunu merak ediyorum. O kalabalığın kaçta kaçı en son ne zaman camiye gidip abdestli bir şekilde Allah'a dua etti, secde etti ve Allah'tan istedi. Çok merak ediyorum. Kaçta kaçı? Sizce? Sizce kaçta kaçı? Evet. Üzücü bir olay dedim. Bu Cadılar Bayramı ile alakalı İzmir'de 16 yaşındaki Alp Sirek adındaki delikanlı Cadılar Bayramı kutlamasına gitmiş ve alkol aldıktan sonra fenalaşarak hayatını kaybetmiş. Çok üzüldüm. Gencecik çocuk. Siz şimdi diyeceksiniz ki bazılarınız demeyin sakın. İşte Cadılar Bayramı'na gitmiş. Hayır. Ya bu çocuk 16 yaşında. Ben şunu sorguluyorum. 16 yaşındaki bir çocuğun alkolle ne işi var? Neden 16 yaşındaki bir çocuk alkol içiyor? Veya ailenin haberi var mıydı? Ailenin haberi varsa 16 yaşındaki bir çocuğa alkol içmesine niye müsaade ediliyor? Bu niye öğretilmemiş? Ya mesela bu çocuk alkol almasaydı sadece Cadılar Bayramı'na gidip evine dönmüş olacaktı. Ha, ömrü o kadarmış diyeceksiniz. Okey, ona da katılıyorum ama tedbir, tevekkül, takdir. Cidden çok üzüldüm. Çok da yakışıklı bir delikanlı. Mekanı cennet olsun. Allah ailesine sabır versin ama 16 yaşındaki bir çocuğun yani bulunacağı ortamlar çok farklı ortamlar olması lazım. 16 yaşındaki bir çocuğun bu olmaması lazım değerli dostlar. Bak üzücü. 16 yaşındaki bir çocuk üzücü. Ya ne oluyor işte olan gençlerimize oluyor değerli dostlar. Yani benimle aynı fikirde olsun olsun, aynı yaşam tarzında olsun olmasın. Yani insan ya, evlat ya, insanın ciğeri yanıyor. Diğer taraftan bugün çok enteresan bir haber geldi. Cezaevinde eşi kadının 4 yıldır boşanmaya çalışıyor. Boşanamıyorlar. Her seferinde iptal iptal. Neyse adam kızını özlediğini söylüyor. Kız da 5 yaşında falan herhalde. Asya adında bir kız.
Açık görüşleri de var. Açık görüşe gidiyor kadın, kızını da alıp hiç ortada hiçbir şey yokken adam birden küçük kızını alıp 3 kere duvara atıyor. İşte hemen ceza infaz memurları geliyor. Onlara da yumrukla vuruyor. Ceza infaz memurları aynı onun şekliyle onu da etkisiz hale getiriyorlar. Fakat kız şu anda hastanede ve durumu kritik. Çok üzücü bir olay. Çok üzücü bir olay. Yani gerçekten suçuna suç eklendi. İnşallah oradan çıkamaz. Rabbim vursun ona. İnşallah çıkamaz. Kadın da gitmiş almış çocuğu. Hani evladına, kadın kendine şiddeti düşünür de evladına orada bir de cezaevinde yapacağı hiç aklına gelmezdi. Öyle değil mi? Değerli dostlar. Öyle değil mi? Aklına bile gelmezdi. Çok üzücü bir olaydı. Bugünün bir düşen olayı. Öbür taraftan bu olaylar olurken biz bunlarla uğraşırken görgüsüzlük almış başını gidiyor. Bakıyorsunuz kapalısı açığı bir görgüsüzlük yarışı içine girmişler. Artık inanır mısınız? Yani hani bu sefer hangi saçmalık ortaya çıkacak diye bekliyorsunuz. Diyorsunuz ki ah bu kadar. Bu arada Ahmet Çakar, şimdi onu geçtim. Ahmet Çakar bir açıklama yaptı. Dedi ki işte ne zamansa hakemlere işte kızlar ayarlamışlar. O kızlarla bunlar birlikte olmuş, kayıtları varmış. O hakemlere sonra baskılar yapılmış. Şu hakemlerin bahis oynama olayları falan filan var ya. Onlar gündemdeyken bir de Ahmet Çakar'ın bu şeyi çıktı. Vallahi yemin ediyorum dünyanın çivisi çıkmış. Yani bir gün bakıyorsun o, bir gün bakıyorsun bu. Yani gerçekten. Ha, Cadılar Bayramı'na bir şey ekleyeceğim. Amerika'da Cadılar Bayramı'na biliyorsun kostümler, o korkunç kostümler giyiniyor. İki tane çocuk Fransa'da pardon, çok tatlı, kapıyı çalıyorlar. Ellerinde torba. Diyor ki nerede sizin kostümünüz diyor kadın. Cadılar Bayramı ya, şeker. Biz Müslümanız diyor. Sadece şeker <laughs> almaya geldik. O çocukların da kendi mantığıyla böyle bir şey var. Diyorlar ki biz Müslümanız. Biz Müslümanız diyor. Sadece şeker almaya geldik. Bunlar da şimdi durumdan vazife demişler. Fırsatları değerlendirelim. Hani biz kostüm giymiyoruz, Müslümanız. Çocuk yani en fazla çocuklar 7 yaşında, 7-8 yaşında ama çok güzel bir akıl. Yani tamam şekeri verin yani. Oradaki mantık aslında şu: ben öğretilmiş, ben Müslümanım bunu giymem ama yani şekeri, yani düşün. Şimdi bir Hristiyan Ramazan bayramında komşusunun yaptığı tatlıyı yemiyor mu? Yiyor. O da diyor ki yani ben Müslümanım, Cadılar Bayramı'nı kutlamıyorum ama şekeri alırım. Şekeri almakta bir <coughs> zarar yok. Doğru mu? Yani yemin ediyorum çok tatlıydı çocuklar. Bu yüzden bunu da eklemek istedim. Bu arada Sudan'da biliyorsunuz bir insanlık dramı maalesef yaşanıyor ve Müslümanların eliyle oluyor. Bu arada Şanlıurfa'da da Cadılar Bayramı kutlanmış. Gerçekten Urfa gibi bir yerde böyle bir şeyin olması beni hayretlere düşürdü. Asıl bomba haber. Ben niye bunu en başa almamışım? Biliyorsunuz Mersin'deydi galiba. Bir tane anne çocuğunu babasıyla konuşuyor. Seni sevmiyorum, istemiyorum. Al sen büyüt diyor. Seni istemiyorum. Çocuk ağlıyor falan. Tabii Sosyal Aile Bakanlığı bununla alakalı soruşturma başlatırken baba annenin çocuğu alıp yurt dışına çıktığını söylemiş. Böyle çocuğun ağlaması hepimizin böyle ciğerine oturdu. Yani bu çocuk işte, daha doğrusu hadi bakalım bunu izleyin. Ondan sonra tekrar üstüne konuşalım. Biliyorsunuz şu Mersin'de çocuğunu istemeyen annenin görüntüleri tepki topladı. Yani vallahi yemin ediyorum o çocuğa o kadar üzüldüm ki, o çocuğun feryatlarına, çığlıklarına üzüldüm. Tabii babada da suç var. Yani sen o ortamda o videoyu çekiyorsun, onu yayınlıyorsun. Yani baba da vicdansız. Al çocuğu oradan uzaklaştır. Doğru mu? Al çocuğu oradan uzaklaştır. Ve anne çocuğu alıp babanın ifadesine göre yurt dışına çıkmış ama Aile Bakanlığı bu konuyla ilgileniyor. Ve anne hakkında da soruşturma başlatılmış. Yani evladınıza da vicdanınız yoksa ben ne diyeyim artık size ya. Çocuklara ve yaşlılara yapılan bu şeyi çok üzülüyorum. Evet, bu arada Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer cezaevinde kendi hücresinde ölü bulundu. Ve işte onu da herhalde gömdüler mi ne yaptılar bilmiyorum. Konuyla alakalı soruşturma başlatıldı. Detayları bilmiyoruz. Yani hücrede nasıl asılı olarak bulunmuş böyle duyduğumuza göre. İşte genç yaşta çocukcağız böyle çok zengin olma şeyinle, çocukcağız diyorum da bir sürü insanın parası gitti. Böyle de bir olay oldu. Ama ne diyeceksiniz? Yani abi bak, Kısmetse Olur yarışmacısı Erol Yıldırım İstanbul Aydın Üniversitesi'nde söyleşi yapmış. Sözün bittiği yer.
Kısmetse Olur yarışmacısı Erol Yıldırım Aydın Üniversitesi'nde gençlere, üniversitelere gidip söyleşi yapıyor. Defne Samyeli'nin küçük kızı da gidip bir üniversitede söyleşi yapmıştı. Bilmem ne macchiato, bilmem ne kahvesiyle alakalı. Ve insanlar da böyle alkışlıyorlardı. Ya bunun çocuklar üniversite okuyor ya. Ne sormuşlar acaba? Ha bu arada Engin Çağlar bir motosikletin çarpması sonucu, usta oyuncu, motosikletin çarpması sonucu vefat etti. Bugün de toprağa verildi. Kasım ayında ölmek istiyormuş oğlu dedi. Atatürk de 10 Kasım'da öldü ya, atamla aynı ayda ölmek istiyorum demiş. Demek dua niyetine geçmiş. Oğlu da hani aynı ayda öldü diye çok duygulanmıştı. Bayağı motosiklette adam işte karşıdan karşıya geçerken tedbirini almıyor. Cidden motosiklet çok hızlı. Dikkat edin. Bunlar böyle vırt diye çıkıyor. Araba kullanırken de vırt diye çıkıyor. Öyle bir durum var değerli dostlar. Bu arada Kızılcık Şerbeti dizisinin Nilay'ın ağlamasa, biz Nilay'ın işte bu Feyza Civelek oyun yapamıyor diyoruz ya, diziden de sırasıyla herkes ayrılıyor. Bugün biri yazmış yani böyle giderse başrole düşecek Feyza Civelek diye. Kendileri dizi içinde onunla dalga geçenlerle güya dalga geçmişler. Çok enteresan. Yani dizi Feyza Civelek'in senarist annesinin elinde oyuncak haline döndü. Öyle bir duruma döndü değerli dostlar. Evet. Ha, kim ayrılıyormuş? Sıla Türkoğlu doğası önümüzdeki bölümlerde ayrılarak diziye veda edecekmiş. Birsen Altuntaş'ın haberi. Evet değerli dostlar. Valla ha bu arada ilk defa Pınar Altuğ'la aynı fikirdeyim. Benden köylü rolü çıkmaz demiş. Bunu ilk defa küçümsemek için değil, kadın diyor ki köylü kızları çirkin olduğu için değil, her tarafımdan şehirli kız olduğum belli. Evet yani bakıyorsun. Bir Karadeniz dizisi var TRT'de, çok güzel, ben de baktım. Fakat mesela dizinin başrolündeki kadın komple estetikli. Ama diyeceksin ki estetiksiz yok mu? Var. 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 Estetiksiz var. Ama nedense estetiklileri ne yapıyorlar? Estetiklileri tercih ediyorlar. Evet değerli dostlar.
Son 2 günde sizler için topladığım başlıklar bunlar. Toplumda neler oluyor? Beni izlemeye devam edin. Bildirimlerinizi açın lütfen. Short videolarımız da çok iyi gidiyor ama bu ana videoları da lütfen öksüz yetim bırakmayın. Onları ihmal etmeyin. Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.